Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips'in PerfectCare buhar kazanlı ütüsünü inceliyoruz. Ürünümüzün sizin de gördüğünüz gibi oldukça şık bir tasarımı var. Yüksekliği iki yüz seksen sekiz milimetre, genişliği iki yüz elli dokuz milimetre, derinliği dört yüz doksan üç milimetre ve kazanıyla birlikte ağırlığı beş nokta beş kilogramdır. Kablo uzunluğu ise bir nokta sekiz metredir. Ütü yaparken de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Hemen ön tarafında içini rahatlıkla görebileceğiniz çıkarılabilir bir nokta sekiz litrelik su haznesi bulunuyor. Kapasitesi oldukça fazla. Bu sayede sık sık su yenilemek zorunda kalmıyorsunuz. Hemen üst tarafına doğru ilerlediğimde gösterge paneli ve ütü emniyet kilidi bulunuyor. Devamında otomatik buhar tuşu ve elimizin altına gelen kısımda ise şok buhar tuşu bulunuyor. Arka tarafında ise açma kapama tuşu var. Fişe taktıktan sonra da iki dakika içerisinde kullanıma hazır hale geliyor. Ütüyü kıyafetlerinizin üzerinde tutmanız halinde otomatik kapanma özelliği devreye girer ve kıyafetleriniz asla zarar görmez. Her kumaş tipine uyum sağlayan mekanizması da var. Ütümüzün otomatik buhar haricinde ekstra buhar isterseniz şok buhar özelliğini de kullanabiliyorsunuz. yedi yüz elli gram değerinde olan şok buhar özelliğiyle de zorlu kumaşlara derinlemesine nüfuz eder ve giysilerinizde maksimum sonuçlar elde edebilirsiniz. üç bin yüz watt gücünde olup SteamGlide taban özelliğindedir. Yani en gelişmiş yüzey kaplama teknolojisini sunuyor. Çelik alaşımlardan oluşan tabanı yıllarca kullanabiliyorsunuz. Üstün buhar teknolojisi sayesinde dikine buhar püskürtme de mevcut. Ütüye dokundurmanıza gerek kalmadan rahatlıkla kırışıklıklardan kurtulabilirsiniz. Ayrıca sessiz buhar teknolojisi ile de buhar sesini en aza indirger ve rahatsızlık hissi uyandırmaz. Ürünümüzün kireç temizleme özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Easy Cool Plus teknolojisi sayesinde kireci sürekli olarak toplar, gösterge ışığı ve sesli sinyalle kirecin boşaltılması gerektiğinde size uyarı verir. Fişini çekerek soğumasından sonra suyu ve kireç parçalarının akmasını bekleyebilirsiniz. Kolay kireç temizleme yöntemi ütünüzün ömrünü uzatır ve en iyi buhar performansını sağlar. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.